Kitap adı Zero Limit, Antik Hawaii Ho'oponopono Öğretisi, Bölüm altı. Joe Vitale, The Key Bestseller kitabının yazarı Doktor Ihaleakala Hew Len. Okuyan Zuhal Atasoy Dalman. Gerçekten çok etkilenmiştim. The Attractor Factor adlı kitabımda niyetin gücü üzerine yazdığım ve The Secret adlı filmde yine onunla ilgili konuştuğum için niyetlerin kesinlikle benim seçimim olmadığını öğrenmek tam bir şoktu. Herhangi bir şey amaç edindiğim zaman yaptığım, düşündüğüm şey aslında sadece beyinde zaten harekete geçmiş olan bir güdüyü sözcüklerle ifade etmekti. Öyleyse ne ya da kim beynimin o niyeti yollamasına neden oluyordu? Aslına bakarsanız daha sonra Doktor Hew Len'e kim bundan sorumlu diye sordum. Güldü ve soruyu çok beğendiğini söyledi. Tamam da yanıt neydi? Niyetler hakkında kafamın hala karışık olduğunu itiraf etmeliyim. Zihin gücümü kullanarak ve kilo kaybetmek konusundaki niyetimi belirterek otuz beş kilo vermiştim. O zaman ben bir niyetimi mi ortaya koymuştum, yoksa kilo vermekle ilgili beynimin sinyaline bir yanıt mı vermiştim sadece? O bir esinlenme miydi yoksa bir hatıra mı? Doktor Hew Len'e yazıp yolladım. Şöyle bir yanıt geldi. Sıfırda hiçbir şey yoktur. O Akua, amaca duyulan ihtiyaç değil, hiçbir sorun yoktur. Kilo kaygıları sadece tekrar tekrar oynayan hatıralardır. Ve bu hatıralar sıfırın senin yerine geçmektedirler. Sıfıra, sana geri dönmek, tanrısal olanın kilo kaygılarının ardındaki hatıraları silmesini gerektirir. Sadece iki yasa deneyimleri gerçekleştirir. Tanrısal olandan gelen esinlenme ve bilinçaltında depolanmış hafıza. Önceki yepyeni ve sonraki eski. İsa da bunu söylemişti sanki. Önce krallığı ara, yani sıfır ve geri kalan her şey ardından gelecektir. Yani ilham. Sıfır senin ve tanrısal olanın evidir. Ki orada ve ondan tüm kutsamalar, bolluk, sağlık ve huzur akar.
Poi, Doktor Hew Len. Görebildiğim kadarıyla Doktor Hew Len geçmiş niyetlere bakıyor ve kaynağı sıfır sınırın olduğu sıfır konumuna gidiyordu. Oradan da ya anı ya da esinlenme deneyimleyebiliyordunuz. Kiloyu bir anı olarak ele alalım. Yapılması gereken şey onu sevmek ve onu affetmektir ve hatta ona teşekkür etmektir. Onu temizleyerek Tanrı'nın bir esinlenme gerçekleştirme şansına sahip olmasını sağlıyorsun. Ortaya çıkan gerçek şu ki, yaşamımın büyük bölümünde beni obez yapan aşırı yemek yeme arzum bir programdı. Bilinçaltımdan geliyordu. Onu temizlemedikçe orada olacak ve çalışmaya devam edecekti. Ortaya çıkmaya devam ettikçe yaptığım seçimin farkında olmaya devam etmeliydim. Aşırı yemek yemek ya da yememek, bunda karar vermeliydim. Hu, yaşam boyu devam eden bir savaş demekti. Şakası yoktu. Evet, onu yapmayacağını söyleyerek yemek yeme eğilimine kendini kaptırmayı umursayabilirsin. Ama şu kesindir ki bunu yapmak çok fazla enerji ve çaba gerektirir. Zaman içinde kendini kaptırmaya hayır demek yeni bir alışkanlığa dönüşebilir. Allah aşkına o noktaya gelmek için ne yapmamız gerekiyor? Onun yerine hafızada temizlik yaparak o hatıra bir gün yok oluyor. Böylece aşırı yemek yeme arzusu su yüzüne çıkmıyor. Sadece huzur kalıyor geriye. Kısacası niyet esinlenme ile karşılaştırıldığında zayıf bir kırıntıdan başka bir şey değildi. Bir şey yapma konusunda niyet etmeye devam ettiğim sürece onun ne olduğuyla savaşmaya devam ediyorum. Kendimi esinlenmeye teslim ettiğim anda ise yaşam başkalaşıyor. Duyanın aslında bu şekilde işlediği konusunda hala emin değildim ve niyetin gücü konusunda da hala kafam karışıktı. Bu nedenle araştırmama devam etmeye karar verdim. The Secret filminin yaratıcısı ve yapımcısı Rhonda Byrne ile bir akşam yemeği yedim. Ona bilmeyi çok istediğim bir şey sordum. Film fikrini sen mi ürettin yoksa fikri aldın mı? Bir salgına dönüşen ünlü tanıtım filmini yaratmak için esinlenme aldığını biliyordum. Bir keresinde bana kısa film fikrinin ona birdenbire birkaç saniye içinde geldiğini söylemişti. Özel gösterimi on dakika içinde çekmişti. Tarihteki en güçlü kısa filmini yapmak için bir tür esinlenme aldığı çok açıktı.
Ama benim bilmek istediğim sonunda gerçekleşen uzun film fikrini bir esinlenmeden mi yoksa hissettiği başka nedenlerden dolayı mı ortaya çıktığıydı. Bu niyetlerle ilgili sorumun en can alıcı noktasıydı. Sonunda bir fark yaratan niyetler mi ifade ediyorduk, yoksa daha sonra onları niyet olarak adlandırdığımız fikirlerle mi ediniyorduk? Oturmuş akşam yemeğimizi yerken ona bunu sordum. Rhonda uzun süre sessiz kaldı. Sorunun üzerinde düşünürken, yanıtı kendi içinde ararken sanki uzaklara gitmiş gibiydi. Sonunda konuştu. Emin değilim dedi. Fikir bana geldi, bu kesin. Ama işi ben yaptım. Onu ben yarattım. Dolayısıyla diyebilirim ki onu ben gerçekleştirdim. Yanıtı çok açıklayıcıydı. Fikir ona gelmişti. Bu da demektir ki ona bir esinlenme şeklinde gelmişti. Film son derece güçlü, çok iyi yapılmış ve öylesine parlak bir şekilde pazarlanmıştı ki bunun tamamen tanrısal bir gelişme süreci olduğuna inanabilirim sadece. Evet, yapılması gerekenler vardı ve Rhonda bunları yapmıştı. Ama fikrin kendisini bir esinlenme olarak gelmişti. İlginçtir ki film piyasaya çıktıktan ve tarihi izlenme oranları bize ulaşmaya başladıktan birkaç ay sonra Rhonda filmdeki tüm yıldızlara bir e-posta yollamış ve filmin artık kendi başına bir hayatı olduğunu yazmıştı. Niyetlerini ifade etmek yerine telefonlara cevap veriyor ve fırsatları değerlendiriyordu. Bir kitap ortaya çıkarmak üzereydi. Larry King filmindeki fikirlerle ilgili iki özel bölüm yapıyordu. Filmin audio versiyonu çıkacaktı. Çalışmaların ardı arkası kesilmiyordu. Sıfır sınırın olduğu sıfır konumundan geldiğiniz zaman niyetlere ihtiyaç duymazsınız. Sadece alır ve harekete geçersiniz ve mucizeler gerçekleşir. Öte yandan esinlenmeyi durdurabilirsiniz. altıncı bölümün sonu.